Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 99 yıl önce 9 günlük bir gezi programı kapsamında Çankırı'da başlayıp bu binada sona erdirdiği ve Şapka Kanunu'nu, Şapka İnkılabı'nı ilan ettiği etkinlik, ilan ettiği yılın yıl dönümü münasebetiyle bir haftalık yapmış olduğumuz programın sonunda hep beraber bu mekanda toplanmış bulunuyoruz. Kastamonu Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında, Çanakkale Savaşı'nda, tarihin her döneminde ve hatta Kurtuluş Savaşı işgal görmemesine rağmen çok sayıda şehit vermiş, gazi vermiş, Kurtuluş Savaşı'nın lojistik üssü olmuş ve bu yaptığı fedakarlıkların ahde vefa gösterisi olarak da Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kastamonumuzu ziyaret etmiş ve Şapka İnkılabı'nı, Şapka Kanunu'nu da burada ilan etmiş. Biz saygıdeğer konuklar, her taşında bir hikaye, her köşesinde bir efsane barındıran, tarih kokan şehrimizde Kastamonu Valiliği, Kastamonu Belediyesi birlikte 8 gündür 23 Ağustos'tan bugüne ilçelerimizde, ilimizde bu etkinlikleri gerçekleştirdik. Sizlerle beraber biz de bize vefa, Kastamonumuza vefa gösterip şehrimizi ziyaret eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e vefa göstererek ilimize yakışır bir şekilde, günün anlam ve önemine uygun bir şekilde tüm Kastamonu olarak etkinliklerde beraber olduk. Bugünse hem Gazimizin Kastamonu'dan vedası hem de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı birlikte kutluyoruz. Bu vesileyle yenilmeyen ruhun, geçilmeyen sınırların, bölünmeyen toprakların adresi Türk milleti ve devletinin şanı ile değerlerimizin sonsuza dek güçlü kalacağına inanıyor. Milli mücadelenin kahramanı Kastamonu halkımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Bizlere büyük zaferi armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarıyla, silah arkadaşlarına, kanlarıyla canlarıyla bu toprakları bize aziz vatan bırakan şehitlerimize, gazilerimize şükranla anıyor. Tekrardan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişinin 99. yılı.
Şapka İnkılabı ve Zafer Bayramımızın 102. yılını kutluyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir asırdan fazla bir zaman önce işgal altındaki topraklardan bağımsız, hür, özgür bir ülke yaratan, bu uğurda emek harcayan ve bedel ödeyen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere hepsini saygıyla, sevgiyle, minnetle anıyorum. Kastamonu İstiklal mücadelesinde, Kastamonu kurtuluş mücadelesinde ve kuruluş mücadelesinde çok önemli bir yere sahiptir. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Şimdi geldiğimiz bugün de bu şehrin tarihi, kültürü ve geleceği artık bize emanet. Yolları, meydanları, parkları, bayramları, sevinçleri ve geleceği bundan sonra buna emanet. Bunun farkındayız ve bilincindeyiz. Zorlukların da farkındayız. Engelleri de görüyoruz. Ama başaracağımıza da inanıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk her şey bir tarafa buradan giderken şöyle söylemişti. Gördüklerimin dedi en önemli kısmı bu bölgenin samimi halkının çok münevver, çok geniş ve çok yüksek bir zihniyete sahip olmalarıdır demişti. İşte bizim asıl servetimizin bu olduğuna inanıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu Nutku'nu seslendirmek üzere kıymetli meslektaşım Sayın Engin Karakethüdaoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Efendiler, gördüklerimin en kıymetli kısmı bu güzel mıntıkanın samimi halkının çok münevver, çok geniş ve yüksek bir zihniyet sahibi olmalarıdır. İtiraf etmeliyim ki bu seyahatimden evvelki malumatım, meşhudatımın hasıl ettiği kanaatlerden çok başkaydı. Muhterem mebuslarınız Ali Rıza Bey ve Mehmet Fuat Bey gibi zevat bulunmasaydılar, sizi mümkün olduğu kadar olduğunuzun aksine tanıtmak için çalışanlar kim bilir ne kadar ileri gitmeye muvaffak olacaklardı. Şüphe yok, bu havalinin muhterem halkı esasen medeni tekamülün silsile-i tabiyesi üzerinde ilerlemekteydi ve ilerlemektedir. Arkadaşlar, milletimizin sağlam bir şuura malik olduğuna, kahramanı olduğu büyük hadisattan sonra kimsenin şüphe etmeye hakkı kalmamıştır. Şuur daima ileri ve yeniliğe götürür. Ricat kabul etmez bir haslet olduğuna göre Türkiye Cumhuriyeti halkı ileriye ve yeniliğe büyük adımlarla yürümeye devam edecektir.
Efendiler, milletin davranışına aykırı düşüncelerle hareket edenlere iltifat etmedik. Bununla bilhassa bugün çok müsterihim. Bundaki sırrı isabeti izah için derhal arz etmeliyim ki, bizim ilham menbaımız doğrudan doğruya bütün Türk milletinin vicdanı olmuştur ve daima olacaktır. Bütün harareti, feyzi, kuvveti vicdan-ı milliden aldıkça, bu teşebbüslerimizde milletin hissi selimini rehber edindikçe, şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da milleti doğru hedeflere ulaştıracağımıza imanımız kavidir. Efendiler, yaptığımız ve yapmakta olduğumuz inkılapların gayesi, Türkiye Cumhuriyeti halkını tamamen asri ve bütün mana ve eşkaliyle medeni bir heyeti içtimaiye haline irsal etmektir. Medeniyetin emir ve talep ettiğini yapmak, insan olmak için kafidir. Huzurunuzda yüz yüze bulunarak bu büyük millete teşekkür ederken hissettiğim ve gördüğüm hususatı olduğu gibi söylemeyi tarih ve vicdan karşısında vazife bilirim. Hükümeti Cumhuriyetimizin bir Diyanet İşleri Riyaseti makamı vardır. Bu makama bağlı müftü, hatip, imam gibi muvazzaf birçok memurlar bulunmaktadır. Bu vazifedar zevatın ilimleri, faziletleri, derecesi malumdur. Ancak bu yolda vazifedar olmayan birçok insanlar da görüyorum ki aynı kıyafet iktisasında berdevamdırlar. Bu gibiler içinde çok cahil, hatta ümmi olanlara tesadüf ettim. Bilhassa bu gibi cühela bazı yerlerde halkın mümessilleriymiş gibi onların önüne düşüyorlar. Halkla doğrudan doğruya temasa adeta bir mani teşkil etmek sevdasında bulunuyorlar. Bu gibilere sormak istiyorum. Bu sıfat ve selahiyeti kimden, nereden almışlardır? Malum olduğuna göre milletin mümessilleri intihap ettikleri mebuslar ve onlardan teşekkül eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Meclisin itimadına mazhar hükümeti cumhuriyettir. Bir de mahalli müntehap belediye reisleri ve heyetleri vardır. Millete hatırlatmak isterim ki bu laubaliliğe müsaade etmek asla caiz değildir. Herhalde selahiyet sahibi olmayan bu gibi kimselerin muvazzaf olan zevat ile aynı kisveyi taşımalarındaki mahsuru hükümetin nazarı dikkatine vaaz edeceğim.
Arkadaşlar, Türk milleti çok büyük vakalarla ispat etti ki müceddit ve inkılapçı bir millettir. Son senelerden önce de milletimiz teceddüt yolları üzerinde yürümeye, içtimai inkılabı teşebbüs etmemiş değildir. Fakat hakiki semereler görülemedi. Bunun sebebini araştırdınız mı? Bence işe esasından, temelinden başlanmamış olmasıdır. Bu hususta açık söyleyeyim. Bir heyeti içtimaiye, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan mürekkeptir. Kabil midir ki kitlenin bir parçasını terakki ettirelim, diğerini müsamaha edelim de kitlenin heyeti umumiyesine mazhar-ı terakki olabilsin? Mümkün müdür ki bir camianın yarısı topraklara zincirlerle bağlı kaldıkça diğer kısmı semalara yükselebilsin? Şüphe yok. Terakki adımları dediğim iki cins tarafından birlikte kati merahil edilmelidir. Böyle olursa inkılap münteci muvaffakiyet olur. Memnuniyetle meşhudumuz olmaktadır ki bugünkü nişvarımız hakiki icaba takarrub etmektedir. Herhalde daha cesur olmak lüzumu aşikardır.
Konuşmasını arz ediyorum. Bir dakika tevakkuf etmek lütfunda bulununuz sevgili gazimiz. Çok derin bir hasret ve hicrandan sonra sizi meserret yaşlarıyla selamlayan, sizi istikbal eden Kastamonulular şu dakikada sizden acı gözyaşlarıyla ayrılmak bedbahlığında bulunuyorlar. Bu ayrılık bize çok hazin ve çok acı gelecek. Hepimiz birçok ayrılıklar gördük. Anamızdan ayrıldık, babamızdan ayrıldık, kardeşimizden ayrıldık, hemşiremizden ayrıldık. Fakat bu ayrılık bunların hiçbirisine benzemiyor. Sevgili gazimiz, şimdi sizden ayrılacağız öyle mi? Fakat bilmiyorum sizden ayrılmak için ayaklarımız nasıl harekete geldi de buraya huzuruna toplandık. Bilmiyorum ellerimizi sizden ayrılmak için ellerinize nasıl uzatacağız. Fakat bu eller titreyecek ve belki de ayrılmak için uzanmayacaktır. Bizde çok hoş, çok ulvi hatıralar bıraktınız. Bu hatıraları daima gözyaşlarımızla tezkar edeceğiz. Ilgaz'ın eteğinde ilk defa mübarek ellerinizi sıktığımız dakikaları, sizi burada aşkın en derin bir hasretiyle selamladığımız akşamı, sizi İnebolu'ya, Taşköprü'ye giderken bir çocuk sevinciyle alkışladığımız demleri hiç unutmayacağız. Bütün bu gezdiğiniz, bastığınız topraklar bizim için mukaddes ve mübarek oldu. Sevgili gazimiz, sizi çok, pek çok seviyoruz. Sizden ayrılmak bu bize ne kadar acı, ne kadar matemli geliyor.
Sizi seviyoruz çünkü siz bizi muhakkak bir ölümden, bir esaretten kurtardınız. <clears throat> O karanlık gecede siz ufkumuzda çok şen, çok sevimli ve şetaretli bir yıldız oldunuz. Hatırlıyor musunuz? Biz sizden aldığımız sihirli ziya ile, sarsılmaz iman ile bize gösterdiğiniz o selamet yolunda yürüdük. Biz o yolu bir seyyah kafilesi gibi şen geçtik. Sonra siz bir güneş oldunuz, namus ve haysiyetimizle istihza eden Bizans'ın hayasız çocuklarını mutlak mağlup ettiniz. Bütün dünyanın mukadderatına hakim ve sahip olan milletlerin en büyük simaları sizin karşınızda, bu güneş karşısında hürmetle eğildiler. İşte biz o vakit ey sevgili dahi derin bir uykudan uyanır gibi olduk. Gözlerimiz pembe bir sabah içinde açıldı. Biz 31 Ağustos'ta kurtarılan 5000 yıllık tarihimizi sizin namütenahi dehanıza ve kuvvetinize medyunuz. Şarkta baş kaldıran taassup ve sevgili Cumhuriyetimize suikast hareketleri bütün Kastamonu gençliğini öfkelendirmişti. Hükümetimizin çok şiddet icraatıyla az zamanda bastırılan bu taassup ve hıyanet kıyamında Kastamonu gençliğine bir vazife terettüp etmemiş bulunmasından buranın gençliği müteessirdir. Çünkü Cumhuriyetimize yan gözle bakanları ifna etmeyi Kastamonu gençliği çok şerefli ve kutsi bir vazife telakki ediyor. Sevgili reisimiz, Kastamonu ve Kastamonu gençliği bu muhtelif şekil ve surette memleketi ifade etmek isteyenlerin en şeytani düşüncelerini his ve tefrik edebilecek kabiliyettedir. Kastamonu tek bir kalptir. O kalp yalnız sevgili gazimiz, yalnız sizin için çarpıyor. Biz saadet ve selamete sizin gösterdiğiniz ışıkla varacağımıza iman ettik. Sizin açtığınız inkılap ve reha yolunda hiç düşünmeden ve durmadan yürüyoruz ve yürüyeceğiz. Siz çok az uyku uyursunuz değil mi? Hatta bazen bütün bir geceyi uyanık geçiriyorsunuz. Hayatınızın bu tabii haklarını da hep bizim için, aşığı bulunduğunuz bu millet için feda ediyorsunuz değil mi? Sizin dimağınızı işgal eden tek bir şey var. Türk milleti. Siz bu mukaddes vücudunuzu onun şeref ve ikbaline hasrettiniz. Fakat ey sevgili gazimiz, söyleyiniz, biz size karşı minnet ve şükran borçlarımızı nasıl ödeyebileceğiz? Biliyor musunuz sevgili gazimiz, tarih sizin için ne kaydedecek? Mustafa Kemal'in kalbi yalnız Türk milleti için çarpıyordu. Türk milleti tek bir kalpti. Bu kalp yalnız Mustafa Kemal için çarpıyordu. Mustafa Kemal bir dimağdı. Bu dimağ yalnız Türk milletini, Türk milletinin saadetini düşünüyordu. Türk milleti tek bir dimağdı. Bu dimağ bütün feyzini, kudretini onun dimağından alıyordu.
Mukaddes gazimiz, görüyorum ki bizden ayrılmak istiyorsunuz. Fakat biliniz ki buna tahammülümüz yoktur. Gözlerimize dikkat buyurunuz. Bu gözler şimdi Ankara'ya teveccüh edecek olan otomobilinizi seyir ve temaşa edebilecek kabiliyette değildir. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviniz ve bizden ayrılmayınız sevgili paşam. Size meftunuz, size bir mecnun gibi meftunuz. Sevgili gazimiz, biliyorum gideceksiniz. Bizi sevdiğiniz için gideceksiniz. Büyük vazifeniz sizi bizden ayırmak mecburiyetinde. Fakat rica ediyorum, bize bir teselli bahşediniz. Vaat ediniz sevgili paşam, vaat ediniz. Sizden ayrılan gözlerimiz bir daha size ne zaman kavuşacak? Ne vakit? Bunu, bu vaadi sizden istiyoruz. Paşam, teselli bahşediniz, teselli. Bunu bekliyoruz ve istiyoruz. Yaşa mukaddes gazimiz, yaşa ruhumuz, canımız, yaşa sevgilimiz, yaşa. Atatürk'ün cevabi mektubunu okumak üzere kıymetli hocamı mikrofona davet ediyorum.
Arkadaşlar, muhterem Kastamonu halkının coşkun hislerini açık bir şekilde dile getiren arkadaşımızın sözleri benliğimin üzerinde üzüntü ve heyecan meydana getirdi. Buna aynı samimiyetin, aynı derin hislerin vicdanımda yükselttiği heyecanı anlatmakla karşılık vermek isterim. Arkadaşlar, benim için sizden ayrılmak çok acıdır. Arkadaşımızın ifade ettiği kesin mecburiyet olmasaydı, şimdi buradan geri döner ve çok bahtiyar olurdum. Fakat emin olunuz ki size veda için elimi uzattığım zaman bu sizden uzaklaşmak için değil, sizinle temasımı bütün ömrümde hissetmek içindir. Teminat verebilirim ki burada bulunmadığım ve birkaç yüz kilometre mesafede bulunduğum halde bile kendimi yine sizin içinizdeymiş gibi hissedeceğim. Arkadaşlar, çok yerde büyük tezahürata şahit oldum. İtiraf edeyim ki burada tezahüratın samimi şiddetini çok yüksek gördüm. Buna öncelikle teşekkür ederim. Bu samimiyet kitlesi karşısında söylemek istediklerimi dile getirmek çok güçtür. Biliyorsunuz ki samimiyetin lisanı yoktur. Samimiyeti ifade etmek mümkün değildir. O gözlerden ve yüzlerden anlaşılır. İşte size yüzümü, gözlerimi çeviriyorum. Bakınız, görünüz. Oradan anlayacaksınız ki kalbim çok şiddetli bir muhabbetle çarpmaktadır. Hepinize derin bir muhabbetle veda ediyorum.
Atatürk, Daday'ı ziyaretleri esnasında veda ederken şu sözlere yer vermiştir.
Arkadaşlar, memleket sizin ordunun kahramanlığı sayesinde kurtulmuş, refah ve saadet gelmiştir. Bu yol üzerinde büyük bir ehemmiyetle yürümek ve hakikati tespit etmek için bundan sonra da çalışmak lazım. Gece gündüz zaten çalışıyorsunuz. Çalışınız. Gerçeği bütün cihana tanıtalım. Arkadaşlar, sizden ayrılırken büyük bir vicdan rahatlığı içindeyim. Bu hususta size çok teşekkür ederim. Sayın Valim, saygıdeğer katılımcılar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişleri, Şapka ve Kıyafet İnkılabı'nın 99. yıl dönümü törenleri burada sona ermiştir. Arz ederim.